Tembel olma. Tembellik bedbahtlık alametidir. Arkadaşlar bu tembellik var ya bizi öldürecek ya. Mesela sohbete gelip uyuyanlar var mesela. Bazı arkadaşlar görüyoruz. Geliyor uyuyor. Sohbete giriyor uyuyor. Çıkıyor uyuyor. Otobüste gidiyoruz uyuyor. Değil mi? Bazı arkadaşlar sen tanırsın Mehmet abi onları. Sen bilirsin o arkadaşlar. Neyse. <laughs> Mübarek adam sen uyumaya mı geldin buraya? Arkadaş sohbet daha bismillah. Daha euzubillahimineşşeytanirracim adam. La mübarek adam uyumak için buraya mı seçtin sen? Dur diyor gideyim sohbete uyurum diyor. <laughs> Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Kardeşim yapmayın bu işleri bana. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bazı hocalar var benim tanıdığım. Sohbette uyuyan var fırçalıyor ha. Herkesin içinde. Kalk diyor. Başlarım seninle ne uyuyorsun diyor. Kalk bakayım diyor. Ben de mi onu yapayım yani? Bak ben ne kadar kibarım değil mi Mehmet abicim? Teşekkür ederim Mehmet abi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse. Tembel olma. Tembellik bedbahtlık alametidir. Tembel insan arkadaşlar öyle bir hale gelir ki hani bir laf var ya, altına yapar üstüne oturur. Hiç. E bu çöp evler nasıl olur arkadaşlar biliyor musunuz? Çöp ev. Meşhurdur, televizyonlara çıkar. Adamın evinden diyor iki kamyon çöp çıktı. Aman ya Rabbi. Peki nasıl bu hale geliyor? Bak bu işler bak. Başlangıç bu ha. Bir çöp. Atıyor böyle çöp yere. Neyse birazdan kaldırırım diyor. Sonra atıyor, onu da atıyor. Birazdan kaldırırım. Atıyor atıyor. Burası böyle dağılıyor. Sonra aa, çöp ev. Ya bunun şeyi vardı, belgeselleri var. Ben onları çok izliyordum. Temizlik hastaları diye belgesel vardı. Bu temizlik hastaları pis adamların evlerini temizlemeye gidiyorlar. Adamın evinde fare ölmüş, farenin kemiği iskelet olmuş, halıda şekli çıkmış. Düşün yani. Fosil gibi duruyor orada. O kadar pis. Böcekler içeride olimpiyat düzenlemiş. Ulan böyle pislik olur mu? İstanbul'da da var, Türkiye'de de var çöp evler. Fareler içeride halı saha maçı yapıyor. Çift kale. Ulan nasıl oluyor bu işler? Kara böcekler, bilmem neler, sivrisinekler, kara sinekler. Oho, hayvanat bahçesine dönmüş ev. Yani girişte para alsan hayvanat bahçesi değil, şey yapmazsın yani. Zarar etmezsin. Kişi başı yirmi lira baba, <laughs> öğrenci on lira. Ne var içeride? Fare var, yılan var, akrep var, komodo ejderi var. Pislik ev. E peki o böcekler nasıl yuva yapıyor da? E temizlemezsen, pislik yaparsan e düşün o az bile kalır yani. Neyse. Tembellik bedbahtlık alametidir. Cehennemden kaçıp cenneti isteyenin gözüne uyku girmez. Allah Allah. Cenneti isteyenin diyor gözüne uyku girmez. Ne demek? Cehennemden kaçayım, cennete gireyim derse bir adam geceleri diyor uyuyamaz. Ne yapar peki? Amel yapar. Amel! Bizim hiç yapmadığımız şey. Gece teheccüd. Nerede?
Sorsam en son teheccüde ne zaman kalktın? Romalılar zamanında der. Düşün yani o kadar yani. Asurlar mı? Göktürkler mi? Eee gidi hey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabahlara kadar namaz kılıyor, ayağı şişiyor. Müslüman öğlene kadar yatıyor, gözü şişiyor. Ümmetim için en korktuğum şey göbek büyüklüğü, uykuya devam, tembellik ve iman zayıflığıdır. Göbek büyüklüğü. Türk erkekleri meşhur. <laughs> Tabii erkekliğin balkonu ne diyorlar? Balkon mu diyorlar? Balkon diyorlar. Seninki babacığım cam balkon olmuş. Etrafını da kapatmış tabii. Kışın diyor cam balkon yapıyorum diyor bunu. <laughs> Yazın da diyor sehpa olarak kullanıyorum. Buraya bardağı koyuyorum diyor. Oh mis gibi. Göbek büyüklüğü, uykuya devam. Pazar günü kaçta kalktın diyorum. Akşam yedide diyor. Akşam yedi. Ula sabaha kadar ne yaptın? Hiç diyor. Uyumadım. Gören de teheccüd kılmış zannediyor. Ne yaptı? Film izledik diyor. Sabah beşe kadar. Bizim bazı arkadaşlar da var. Sabah namazına kadar otururlar. Akşama kalkarlar yani neyse. Beni konuşturuyorlar. Tembellik. Tembel adam. Yani üşenir. Mutfağa pislik götürür. Sonra yaparız. Sonra temizleriz. Orada ütü var, çamaşır var. Sonra yaparız. Sonra bakarız. Hiç umurunda değil. Ve iman zayıflığı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en çok korktuğum şey diyor ya. Bizim umurumuzda olmayan şeyler. Hiç umurumuzda değil. Göbek bir bağlamış, uyku mu uyumuş, bana ne kardeşim diyor. Ben on iki saatten aşağı diyor. Kardeşim uyuyamıyorum, ne yapayım diyor. on iki saat. on iki saat. Ben on iki saat uyusam üç gün uyumam ya. Bak açık konuşuyorum ha. Uyuyamam ki ben kardeşim. Peşine. En üstün amel herkes uykudayken gece namazı kılmaktır. Yani teheccüd namazı. Bazıları da mesaj atıyor. Yatmadan önce diyor teheccüd kılsam olur mu? Olur mu? Var mı fetva verebilen? Peki ne oluyor arkadaşlar? Hangi namaz oluyor? Peki teheccüdün şart ne arkadaşlar? Maşallah burası Evliyaullah. Maşallah maşallah. Ben kalkıyorum o zaman. Burası Evliyaullah dolmuş. Zevat-ı kiram hazaratından Kuddüs'ü ruhu dolmuş. Maşallah. Bu her soruya doğru cevap verdiniz ha. Teheccüd, gece namazı, kaza, evvabin dümdüz gidiyorsunuz. Helal olsun size. Neyse. Peki. Yemekten sonra uyumak kalbi katılaştırır. Ama babacığım şimdi yemeği yedik. Koltuğa yattık, göbeği uzattık, kumandayı aldık. Şimdi horlamasak ayıp olur kardeşim diyor ya. En keyfi o. Tabii. Yemeği yiyeceksin. Hani bir söz var ya, ya diyor yemeği yiyeceksin sırt üstü yatacaksın ya da diyor kırk adım atacaksın. Sen sırt üstü yatma, sen kırk adım at. Sen hatta dört yüz adım at, anca erir. Anca. Yemekten sonra uyumak kalbi katılaştırır. İbn-i Mace'de geçiyor. Çok uyumak insanı ahirette fakir eder. Ne fakir eder? Amel fakiri. Çok uyursan amel yapar mısın arkadaşım? Biz evliya mıyız? Gece uykumuza sağa sola dönerken zikir yapacağız. Tabii kardeşim, sahabeler öyleydi. Sahabeler gece sağa sola dönerken zikir yapıyordu. Biz sağa sola dönerken arkadan Uzun hava çekiyoruz. Tabii bizim işimiz o. En sevdiğim şey. Ne yapıyorsun? Yorganı havalandırıyorum diyor. Estağfurullah. Allah Celle Celaluhu çok uyuyanı sevmez. Hadi bakalım. Çok uyuyanlar. Çok uyuyanlar başınız büyük belada, ben açık konuşuyorum. Ne demek belada? Çok uyuyanı Allah Celle Celaluhu sevmez diyor. Daha ne istiyorsun? Bela, bundan büyük belam var. Açık konuşuyorum. Niye? Çünkü çok uyuduğun zaman kardeşim şeytan seninle uğraşır. İbadet yapmazsın, zikir yapmazsın, gafil kalırsın. Bak hemen alta gelelim. E diyor hoca hoca diyor namazımızı kılıp yatamaz mıyız? E yat ama amellerden geri kalıyorsun. Amelden geri kalıyorsun. Evliyaullah kaç saat uyuyor arkadaşlar? Üç. Peki Evliyaullah ne diyor? En fazla kaç saat uyuyun diyor? Beş. Biz otuz beş. Yani günler kırk sekiz saat falan olsa biz kırk saat uyuruz yani. Bizim modeller böyle. Sabah uykusu acizlik, tembellik, gevşeklik ve unutkanlığa sebep olur. Unutkan arkadaşlar, gevşek arkadaşlar, tembel arkadaşlar, elini kolunu kımıldatmayan hazırcı arkadaşlar. Sabah uyuyanlar al sana. Sabah namazından sonra güneş doğana kadar uyumayın Beyhaki. Bak şimdi iyi dinleyin. Sabahlara uyuyan sırt ve bel ağrılarına müptela olur. Hadi bakalım, sırtım ağrıyor, belim ağrıyor, oram ağrıyor, buram ağrıyor. Sabah uyursan, sabahtan maksat arkadaşlar sabah namazından sonradır bu. Sabah maksadı bu. Kuşluk uykusu zamansız kaylule faydalıdır. Akşamüstü uyumak ahmaklıktır. Bak arkadaşlar, kaylule var ya, öğlen namazından sonraki vakit. Avrupa'da memurlara öğlen namazından sonra uyku saati veriyorlar ya. Ne diyorlar ki, araştırma yapmışlar. Memurlar diyor, çalışanlar ya memurlar ya bir iş yeri, bir fabrika ne yapmış? Diyor ki öğlenden sonra diyor uyunan bir saat uykudan diyor biz şeylerden performans daha fazla alıyoruz diyor. Ya bunu gavurlar yapıyor ya ama Müslümanlar yapmıyor. Akşamüstü uyumak ahmaklıktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kendi diyor delilik gören diyor akşam uykusu, e, kerahat uykusundan bilsin diyor. Kerahat uykusuna diyor uyuyan diyor kendi diyor delilik görürse şaşırmasın. Hakikaten öyle. Bir kere böyle bir çok ağır uykum vardı. İkinden sonra böyle artık var ya takatim bitmişti ama yani. Böyle bir uyumuşum. Bir kere falan oldu yani elhamdülillah. Yani çok şeyim yok o konuda. Abi bir kalktım var ya böyle deli gibi böyle gözüm dönmüş böyle saldıracak yer arıyorum. Harbiden bu yani hadis-i şerif haktır. Görüyorum bazı insanlarda da böyle akşam üzeri akşam ezanına yakın uyuyan kalktığı zaman deli kalkar. Normal kalkmaz yani. Çok yiyip içene ve çok uyuyana Allah Celle Celaluhu buğz eder. Annesi Hazreti Süleyman'a çok uyuma, çok uyku kıyamette insana fakir bırakır dedi İbn-i Mace. Allah Allah. Sabah uykusu rızka manidir Beyhaki. Çok uyursan rızkın dar olur, dar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.